Evet, on üçüncü sorudayız. Aşağıda A B C D karesi verilmiştir. Sarı renkli dikdörtgenler özdeştir. Ee, çevre, şimdi sarı renkli dikdörtgenler özdeşse şuralara x diyelim. Buraya y diyelim. X, burası da x. Şimdi bu arkadaşlar özdeş olduğuna göre burası da x olmalı. Demek ki şurada bir kare çıkıyor. Y artı x, şurası x, y, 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 y. Aynen. İki tane kare var. Kırmızılar kare çıktı. Sarılar da dikdörtgen. Şimdi ne soruyor bakalım. F K C L'nin çevresi ile F K C L hangisi? Şu dikdörtgen. Yani iki x artı iki y'den kimi çıkaracağız? E B K F. Şu karenin yani dört x'in çevresini çıkardığımızda log dokuza eşitmiş. Bu ne anlama geliyor? iki y eksi iki x eşittir log dokuz. iki parantezini alırsam buradan y eksi x eşittir. Log dokuz bu arada ne yazılır? Log dokuz nedir arkadaşlar? Logaritma üçün karesidir, değil mi? iki de başa geçer. Yani iki log üç. O iki de şu iki ile giderse otomatik olarak bu iki log üç olduğu için e, y eksi x ifadesini logaritma üç buluyorum. Tamam. Şimdi ne soruyor bakalım bana. Ne diyor? A B C D karesinin çevresi. Şu büyük üçgenin karesinin çevresi ki o da nedir? dört x artı dört y'dir. Çevresi e, logaritma üç tabanında yüzmüş. Bu logaritma üç tabanında yüz. Yani dört tane x artı y. Buradan dört x artı dört y ne çıkar? E, yüz demek onun karesi iki logaritma üç tabanında on değil mi? Onun karesi ikiyi başa aldım. Ardından ne yapacağım arkadaşlarım? dört ile ikiyi sadeleştirirsek x artı y eşittir bir bölü iki logaritma üç tabanında on çıkacak. Tamam, şimdi benden ne istiyor bakalım. Kırmızı renkli bölgelerin alanları farkı. Şimdi dönelim yukarıya. Kırmızı renkli bölgenin yani y kare eksi x kareyi soruyor değil mi? Bunun alanı y kare, bunun alanı x kare. Y kare eksi x kareyi soruyor. Hadi yapalım. Y kare eksi x kare eşittir. Nedir arkadaşlar? Y eksi x çarpı y artı x. Yani y artı x hangisi? bir bölü iki logaritma üç tabanında on ile kimi çarpıyor? Y artı x ile y eksi x. Yani logaritma on tabanında üçü. Şu arkadaş on tabanında üç hiç bir şey yazmıyorsa bu on tabanıdır. Logaritma çalışanlar bilir. Ki bu çarpım kime eşittir? bire. Cevabım da bir bölü iki Bursa olacaktır. Evet, on ikinci sorudayız. Aysun pozitif tam sayıları aşağıdaki gibi yazmıştır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki şeklinde bakalım. iki, bir, bir ile başlamış. iki tane, dört, toplam üç, altı. Yani iki, dört, altı. iki tane, dört tane, altı tane, sekiz tane şeklinde gidiyor sanırım. Hemen okumaya devam edelim.
Bu yazılışta her satırda hemen önceki satırdan iki tane fazla sayı vardır. Tamam, anladık biz onu. Ve her satırın ilk sayısı hemen önceki satırın son sayısının bir fazlasıdır. E, Aysun daha sonra her satırdaki her bir sayının logaritmasını aşağıdaki gibi yazmıştır. E, bakın yazarken de ne yapmış? E, Aysun n'inci satırda iki n tabanına göre sayıların logaritmasını yazmış. Yani mesela birinci satırda iki logaritmasına göre, ikinci satırda dört, üçüncü satırda altı, dördüncü satırda sekiz, iki, dört, altı, sekiz şeklinde gitmiş. Yani birinci satır sayısının iki katı. Tamam, okey. iki n tabanına. Aysun'un yazdığı logaritmalı sayılardan dördüncü satırdaki soldan dördüncü sayı. Şimdi dördüncü satırdaki soldan dördüncü sayı ki bu da nedir? Bakın on altıdır. Ki bunun logaritmasını alırken logaritma dört tabanında on altı yazacağız. Özür dilerim, sekiz tabanında on altı yazacağız. Neden? Çünkü dördüncü satır olduğu için tabanı iki katı olacaktır. Ki bu arkadaşımız logaritma ikinin üçüncü kuvveti ve ikinin dördüncü kuvveti olup dört bölü üç sayısıdır değil mi? dördü üçe bölüyoruz. Ee, ve sekizinci satırdaki soldan sekizinci sayının çarpımı. Şimdi sekizinci satırdaki soldan sekizinci sayı muhtemelen bu altmış dört olacak ama yine de bir bakalım. Ee, sekizinci mesela bakın arkadaşlar, e, pratik olarak düşünürsek bir, iki, üç, dört. Bakın dördüncü satırdaki soldan dördüncü sayı on altı ise sekizinci ki dört kere dört on altıdır. Bakın dördüncü satır dördüncü sütundaki sayı on altı ise o zaman sekiz, dört kere dört on altı. sekizinci satır ile sekizinci sayının çarpımı altmış dörttür. Yani bu arkadaşımız kaçıncı satırda? sekizinci. E sekizinci satırda sekizinci sayı altmış dört olacağı için ve ben bunun logaritmasını alacağım. Logaritma altmış dört ama kaç tabanlı? Ta, satırın iki katıydı. on altı tabanlı. Bu arkadaşımız da logaritma iki üzeri dört, iki üzeri altı, altı bölü dörtten bu arkadaş da üç bölü iki olacak. Bu iki sayının çarpımı soruyor. dört bölü üç çarpı üç bölü iki ki bu arkadaşımız iki sonucunu verecek. on üçüncü sorudayız. A, B ve C birbirinden farklı rakamlardır. A eşittir A çarpı logaritma B tabanında C eşitliği veriliyor. Buna göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi hemen bakalım. Arkadaşlar A çarpı logaritma B tabanında C ifadesinin alabileceği en büyük sayıyı soruyor değil mi? Şimdi ben bu A B C rakam olduğu için ben tabanımı mümkün olduğunca en küçük seçmeliyim. Hocam neden? E şimdi ben size sorsam logaritma yedi tabanında bir, yedi tabanında altıyı yazın desem bu arkadaşımız sıfıra çok yakın bir sayıdır. Öyle değil mi arkadaşlar? Hatta ne sıfırdan yedi tabanında yedi olsa bu arkadaş bir olacaktır. Demek ki bu yedi tabanında yedi değil. Yani sıfır ile bir arasındadır. Ve çok küçük bir sayıdır değil mi?
Dolayısıyla tabanımızı ne kadar arttırırsak tabanımızı, çünkü zaten sıfırdan dokuza kadar rakamları kullanıyorum. Ne kadar arttırırsak o kadar küçük bir sayı elde ederiz. Biz mümkün olduğunca ne yapalım? Tabanı büyük yapalım. Hani bunu logaritma iki tabanda yazalım. Zaten bir tabanında yazamayız. Tabanımız bir olamaz. E, bunu iki tabanında yazalım. Buradaki sayıyı da mümkün olduğunca fazla seçelim. Mesela sekiz, dokuz seçersek değil mi? Her türlü üçten daha büyük bir sayı olacak bu sayımız. Büyük bir sayı olacak. Yalnız e, biz e, A'nın alabileceği tam sayı değerini istiyoruz. Demek ki burada ikinin kuvvetini yazmam gerekiyor. E, tamam, soru bitti. Ben burayı sekizi seçerim. Burada fazla olsun diye dokuzu seçerim. Değil mi? Sayım daha da büyüsün. E, bu arkadaş üç olur maksimum. Bu dokuza da çarpıldığında benim sayım en fazla yirmi yedi olur. Evet, on üçüncü sorudayız. Richter ölçeğindeki depremin büyüklüğü M. Büyüklük M. Depremde salınan enerji E olmak üzere M ile E arasında M eşittir iki bölü üç çarpı logaritma bin bölü yedi çarpı E eşitliği vardır. Buna göre Richter ölçeğinde beş büyüklüğünde, yani M'yi kaç alacağız? beş. Bir deprem tarafından salınan enerji aynı ölçekte üç büyüklüğünde bir deprem tarafından salınan enerjinin kaç katıdır diyor. Öncelikle M eşittir beş koyalım arkadaşlar. Hadi. beş eşittir iki bölü üç çarpı logaritma bin bölü yedi çarpı E yazacağım. Ardından buradan bakın üç ile çarpıp ikiye bölersem şurayı siliyorum. on beş bölü iki. Hemen şurayı iyice bir sileyim. on beş bölü iki eşittir logaritma bin bölü yedi çarpı E. Hatta buradan bin bölü yedi çarpı E ifadesini on üzeri üstele çevirelim. on üzeri on beş bölü iki olarak bulabilirim. Hatta şu bin bölü yedi ifadesine x diyeyim. Kısaca E eşittir, enerji eşittir on üzeri on beş bölü iki çarpı x şeklinde bulunur. Şimdi diyor ki aynı ölçekte üç büyüklüğünde bir deprem tarafından salınan. Yani bu sefer M yerine üç yazacağız. Hadi yazalım. üç eşittir iki bölü üç çarpı logaritma bin bölü yedi çarpı E. Değil mi? Buradan ne yapalım arkadaşlarım? Şu üçü şununla çarpalım. dokuz, dokuz bölü iki. Şurayı şöyle yazalım. dokuz bölü iki eşittir. Logaritma bu. Ardından buradan e, bin bölü yedi çarpı E eşittir on üzeri dokuz bölü iki olacaktır. Bu bin bölü şuna ben x demiştim. O zaman E eşittir on üzeri dokuz bölü iki çarpı x. Zaten x'ler ortak. Ee, buradaki enerji on üzeri on beş bölü iki.
Bunu buna böldüğümde kaç katı olduğunu bulacağım. Hadi bakalım. on üzeri on beş bölü ikiyi çarpı x diyelim. on üzeri dokuz bölü iki çarpı x'e oranladığımda bunlar gidiyor. Üstleri çıkaralım. on beş bölü ikiden dokuz bölü iki çıkarırsak altı bölü iki on üzeri üç toplamda kaç katıymış? bin katıymış diyebiliriz. Evet arkadaşlar, on dördüncü sorudayız. A ve B birer reel sayıdır. A sayısının bir eksiği logaritma iki tabanında altı sayısından büyük. O zaman hemen yazalım. A eksi bir büyüktür logaritma iki tabanında altı. Ee, ve B sayısının bir fazlası, onu da şuraya yazalım. B sayısının bir fazlası logaritma iki tabanında bir bölü üç sayısından küçüktür. Ee, küçüktür logaritma bir bölü üç pardon iki tabanında bir bölü üçten daha neymiş? Küçükmüş. Tamam, doğru. Şimdi şunları bir yazdım. Şimdi diyor ki buna göre A eksi B farkının en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi şöyle yapalım. Bunu eksi biri bu tarafa atalım. Artı bir olarak geçsin. A büyüktür bir artı logaritma iki tabanında altı. Yani A büyüktür. Şunu logaritma iki tabanında iki diye yazayım. Bu da logaritma iki tabanında altı. Buradan A büyüktür. Logaritma tabanlar arası çarpma yapacak logaritmada. altı kere iki on iki diyebiliriz. A büyüktür logaritma iki tabanında on iki. Aynısını şurada yapalım. B küçüktür. E, logaritma iki tabanında bir bölü üç eksi bir. bir yerine de direkt logaritma iki tabanında iki yazayım arkadaşlarım. Alıştınız artık. Şurayı düzgün yazayım. E, ardından e, logaritmada çıkarma işlemi bölme işlemidir. Logaritma iki tabanında bir bölü üçü ikiye böldüğümüzde bir bölü üç bölü iki. Yani ne olur? bir bölü altı mı olur? Hatta bunu ne yapalım? bir bölü altıyı hatta şöyle yazayım ki görün. Ee, B küçüktür logaritma iki tabanında bir bölü altı altının eksi birinci kuvvetidir. Buradan B küçüktür eksi logaritma iki tabanında altı. Çünkü eksi başa gelebilir. Eksiyle çarparsak arkadaşlarım yön değişir. B büyüktür. Ne yazacağız? Logaritma iki tabanında altı değil mi? Eksiyle çarptım. Güzel. Pardon, eksiyle çarpınca buraya ne yazmam lazım? Eksi B. Eksi B büyüktür logaritma iki tabanında altı. Şimdi benden A eksi B'yi soruyor. Eksi B büyüktür logaritma iki tabanında altı. Toplayalım taraf tarafa. E, A eksi B ifadesi büyüktür. Şu ikisinin toplamı ki o da logaritma iki tabanında kaçtır arkadaşlarım? yetmiş ikidir. E şimdi logaritma iki tabanında yetmiş iki sayısı e, iki üzeri altı altmış dört, iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. Bu arkadaşımız e, logaritma iki üzeri altı olsa altı olacak. Demek ki bu arkadaşımız altıdan daha büyük bir sayı arkadaşlarım. Yani altı nokta bir şey. Çünkü logaritma iki tabanında altmış dört ifadesi logaritma iki tabanında yetmiş iki ifadesinden nedir? Daha küçüktür. iki sayısı birden büyük olduğu için logaritmik fonksiyon artandır. Artan ifade olması demek sayı arttıkça logaritması artar. O yüzden logaritma iki tabanında altmış dört logaritma iki tabanında yetmiş ikiden daha küçüktür. Şu arkadaşımız altı olduğu için demek ki logaritma iki tabanında yetmiş iki altı nokta bir şey. Ee, A eksi B altı nokta bir şeyden daha büyükse alacağı en küçük değer kaç olacaktır? yedi olacak.